Evet arkadaşlar. Alfa Romeo aracımıza far temizliği ve engine far takımı yapıyoruz. Bu taraf bitti gördüğünüz gibi. Ustamız diğer tarafla uğraşıyor.
Çek oğlum çek. Angel çek. Uzaktan kumandalı Angel.
on iki adet renk seçeneğimiz mevcut.
Orijinal farı buydu arkadaşlar. Xenon ampul takıyoruz ve böyle gördüğünüz gibi Angel uzaktan kumandalı. Yeni çalışmamız hayırlı olsun. Bam bama devam diyoruz.
Maket bıçağın ucunu beyaz kırılmaz.
Bam bama devam diyoruz. Evet. Farımızı açtık. Evet arkadaşlar, farımızı açtık. Farımızı bu şekilde açtık. Aynen devam diyoruz. Bam bama devam. Gördünüz değil mi? Ya bu şekilde devam. Evet baba, şu engine'imizi çek. Ondan sonra kapat. Kapat ondan sonra. Şunu takma baba şunu.